Alo.
Hocam.
Ramazan Bey, hayırlı akşamlar. Buyurun.
Sağ ol, iyi akşamlar hocam. Bu ozon yağını soracaktım. Bunun hangi yağlara faydası var diye de.
Ozon yağının ne bir faydası var?
Evet hocam.
O zaman ben de sana şöyle söyleyeyim. Ne faydası yok ki diye başlayayım. Bir kere ozon yağı doğal bir madde.
Evet.
Yani doğal madde nedir? Bütün bitkilerin ozon yağı yapılabilir. Bu tamam.
Evet.
Ama en güzeli, en iyisi ozonu en iyi tutan zeytinyağı. Ama zeytinyağı dalından toplanacak, soğuk sıkılacak. Öyle fabrikada ısıyla muamele edilip yağı çıkartılmış ya da posası atılmış bir şey olmayacak. Taze olacak, soğuk sıkım olacak, ısı görmemiş olacak. Yani içindeki özellikler bozulmamış olacak. Böyle bir ozon yağını alacaksınız. Ondan sonra biz içerisine ozon basıyoruz bunun. Ozon bildiğiniz gibi aktif oksijen. Yani bu zeytinyağı zeytinyağı olmaktan çıkıyor. Ozon da ozon olmaktan çıkıyor. Bu zeytinyağı oksijeni taşıyan başka bir madde oluyor. Biz onu ozonit diyoruz. Önemli değil. Yani terminolojik olarak önemli değil. Ne gerekiyor vücudumuza? Hormonların normal çalışması, ağrı dalgalarının normal çalışması, oksijenlenmek, fonksiyonların düzenlenmesi, damarlarımızın, sinirlerimizin, kaslarımızın, işte beyin dokusunun, böbrek dokusunun, karaciğer dokusunun, mesela karaciğer yağlanmasının falan. Bunların hepsinde ozonun faydası var. Çünkü ozon bu oksijeni, aktif oksijeni vücudumuza taşıyor. Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. Bizim mesela hasta olduğumuz zaman beyaz hücrelerimiz artıyor hastalıkla mücadele etmek için. Çok ilginçtir. Bundan 7-8 yıl önce bulundu. Bizim kendi hücrelerimiz ozon üretiyor. Hastalıklarla mücadele etmek için ozon üretiyor. Bunu şunun için söylüyorum. Çünkü ozon çok güçlü mikrop öldürücü etkilere sahip. Kapanmayan yaralar, açık yaralar ayaklarda mesela diyabet hastalarında çok oluyor. Onların tedavisinde biz ozon yağını kullanıyoruz. Yani ağrısı varsa yine ozon yağı. O bölgeyi gevşeterek orada gerekli metabolitleri, yani ağrıya neden olan maddeleri oradan uzaklaştırmasında, orayı biraz daha gevşetmesinde, krampların alınmasında ve dediğim gibi oksijenlenmesine katkı sağlayarak ağrıları oradan kovuyor.
Yani buna benzer çok faydası var. Yani buradan söylemekte fayda şey yok, yani beis yok. Dudağınızda uçuk çıkar mesela, bu bir viral hastalıktır. Virüs yapıyor. Nasıl şimdi virüs korona yapıyor? Ozon yağı da böyle sürerseniz dudağınızda yarın yoktur. Ağzınızda burnunuzda ozon yağını çekin, gargara yapın, için. Hiçbir zararı yok. Burnunuzda ozon yağı sürün, çekin böyle içeriye. Hem sinüzitinize iyi gelir hem de burada virüs barınamaz. Çünkü çok güçlü mikrop öldürücü özellikleri vardır. Ozonu şöyle söyleyeyim ben size. Bu yapılmış bilimsel yayınlar, deneylerden. Biz mesela sularımızı neyle dezenfekte ediyoruz? Veya bir havuz suyu var. Onda ne? Mikrobunu öldürmek için ne yapıyoruz? Klor atıyoruz. Klor nedir? Kimyasal bir maddedir. Bakın, örnek olması açısından söylüyorum. Klordan 3000 kat daha güçlü mikrop öldürücü etkisi vardır ozonun. 3000 kat. Tabii ki cildi oksijenlendiği için güzellik anlamında da kullanılıyor. Bizim halkımızda da çok sık yeniyor. Acı yiyen, yani çok acı tüketen bir toplumuz. Çok sık hemoroid oluyoruz. Bunlarda acı turşunun yaptığı zararlar. Mide, bağırsaklar için fevkalade tamir edici özellikleri var. O ağrıyı hemoroid olan bölgeye sürdüğünüz zaman ozon yağını onun ağrısını alır. Saçınız dökülüyor, ozon yağı sürün. Orayı oksijenleyecek, besleyecek. Orada pullanma varsa, efendime söyleyeyim, yağlanma varsa onu giderecek. Yani ozonun etkileri saymakla bitmiyor. Ben herkese öneriyorum. Benim eşim de üniversitede profesör ama biz evde ozondan başka bir şey kullanmıyoruz. Dizimiz ağrıyor, ozon. Bademciğimiz şişiyor, ozon. Dişimiz <laughs> ağrıyor, ozon. Burnumuz şey oluyor, ozon. Yani kulağımızda kaşıntı oluyor, ozon. Saçımızda şey çıkıyor, böyle diyelim ki kaşıntılı küçük sivilceler çıkıyor, ozon. Bir yere çarpıyoruz, şişiyor, ozon. Yani zaten bu kadar doğal, yan etkisi hiç olmayan, özellikleri olmayan bir şey olsa biz buradan bunu bu kadar anlatıp da ne sizin vaktinizi alırız ne de kendi çenemizi yorarız. Yani öneriyorum.